2021 yılının trend saç renkleri. Siz de 2021 yılının trend saç renkleriyle uyum sağlamak istiyorsanız doğru adrese geldiniz. Burada yer alan bilgiler sayesinde yeniliklere ayak uydurarak harika bir görünüme sahip olacaksınız. Saç türünüze göre renklerini yılın modasına uygun şekilde değiştirip havalı bir tarz yaratabilirsiniz. Peki bu yılın moda olan saç renkleri nedir ve hangi saç türüne, modeline uygulanmalıdır? Hadi birlikte buna göz atalım. Bal sarısı. İlk olarak bal sarısı rengine bakabiliriz. Bal sarısı bu senenin önde gelen renkleri arasında yer alıyor. Işıl ışıl bir görünüme sahip olmak istiyorsanız mutlaka kullanmanız gereken saç rengi olarak belirlemelisiniz. Ayrıca bal sarısı saçlarınıza uygun tatlı bir toka kullanarak tarzınızı yansıtabilirsiniz. Karamel. Göz alıcı bir görüntüye sahip olan karamel de 2021 yılının trend saç renkleri arasında yerini koruyor. Etkileyici bir görünüm yaratan karamel rengiyle havalı bir görünüme sahip olmamak elde değil. Canlı renkleri mavi ve pembe, yüksek enerjili renkler kullanmak ister miydiniz? Evet, bu senenin trendleri arasında rengarenk saçlar da yer alıyor. Pembe ya da mavi bir saç ile hem dikkatleri üzerinize çekebilir hem de yılın trendlerine ayak uydurabilirsiniz. Tarçın. İşte bir başka renk daha. Tarçın. Tarçın rengiyle farklı bir aura yaratarak gözleri kendinize çevireceksiniz. Tarçın renginin verdiği soğuk ve çekici hava dikkatleri çekecektir. İster açık tonlarını isterseniz de koyu tonlarını kullanabilirsiniz. Ten renginize göre buna karar verebilirsiniz. Pastel saç renkleri. Pastel renkler de oldukça tercih edilen renkler arasındadır. Pembe, mor, mavi gibi renklerin pastel tonlarını tercih ederek farklı ve çekici bir görünüme sahip olabilirsiniz. Özellikle pembe rengin diğerlerine göre bu yıl için daha uygun bir renk olduğunu söyleyebiliriz. Ancak tamamen pembe saç kullanmaya cesaret edemiyorsanız sarı saçlarınızın uçlarını pastel pembe tonlarını boyayarak güzel ve trende uygun saçlara sahip olursunuz. Sütlü kahve tonları. Hemen hemen her rengine yakışan sütlü kahve tonları öne çıkan ve en çok kullanılan renkler arasındadır. Klasik bir renk olmakla beraber parlak bir tonu tercih edilmelidir. Beyaz sarı. Eğer iddialı ve bir o kadar da dikkat çekici bir renge sahip olmak isterseniz buna uygun renk beyaz sarıdır. Çekici bir hava yaratan bu renk ten renginize de uyum sağlıyorsa muhteşem bir havaya girmiş olacaksınız. 2021 yılının trend saç renkleriyle havanızı değiştirebilirsiniz. Küllü sarı. Küllü sarı ise klasikleşen renklerden biridir. Hemen hemen her sezon moda olan renkler arasında yerini mutlaka korur. Çok sevilen ve kullanılan bu renk sizin enerjik bir görüntüye sahip olmanızı sağlayacaktır. Saçınızı küllü sarı yaparken bununla birlikte saç modelinizde de değişiklikler yaratabilirsiniz. Bunların dışında koyu kahve, bitter çikolata, bronz görünümler, badem rengi, kızıl kahve 2021 yılının trend saç renkleri arasındadır. Saç modelinize, kesim tarzınıza ya da ten renginize uygun rengi tercih ederek modaya uyum sağlayabilir ve muhteşem bir görünüme sahip olabilirsiniz.